Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi haritayı oluşturan unsurlarla devam ediyoruz. Bir haritanın içinde neler var? Haritanın temel taşları neler? Dilerseniz onlarla devam edelim. Hazırsanız dersimiz başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi ben slaytımda haritayı oluşturan unsurları görüyorum. Siz de diyeceksiniz ki hocam bu hap bilgilerde şimdi ölçek, kullanım amacı, lejant, yön oku, coğrafi koordinatlar bunlar olmazsa olmazlar mı yoksa olabilir şeyler mi? Bunu karıştırmayalım çünkü konu bitiyor. Bazen soru çözerken bana atıyorsunuz. Hocam ama ya lejant yok ki, o zaman bu harita sayılmaz mı? Bunu bir kere burada ayırt edelim. Bir çizimin harita olabilmesi için olmazsa olmazlar ölçek 1, kuş bakışı görüntü 2, düzleme aktarma 3. Bunlar olursa onun adı harita. Kimse diyemez ki ya bu harita değil diyemez, o bir harita. Ama bir haritaya baktığınızda, ayrıyeten baktığınızda bir haritada illaki ölçek var. Bir haritanın başlığı mesela Türkiye fiziki haritası, Türkiye siyasi harita, Türkiye tarım haritası, Türkiye toprak haritası gibi gibi başlık olabilir. Ha başlığı yoksa hocam bu harita sayılmaz diyemem. Olabilir başlık. Lejant dediğimiz ne? Haritaların alt tarafındaki işaret tablosu. Şimdi geleceğim oraya. Olabilir. Yön oku kuzeyi güneyi gösterir. Kuzey gösterilir. Güneyi bulurum zaten. Coğrafi koordinatlar. Şimdi bir haritanın içerisinde arkadaşlar zaten ölçek var. Ölçeksiz zaten harita olmaz. Çizgi ölçek ya da kesir ölçek olabilir. O zaman haritadaki küçültme oranını gösterir diyorum değil mi ölçek? Bu var. Ve haritanın kullanım amacı. Hocam başlık kullanım amacı ne demek? Haritayı başlığında der ki Türkiye tarım haritası deyince sen daha haritayı incelemeden bu haritanın tarım ürünlerini göstermek için çizildiğini görüyorsun. Ya da Türkiye siyasi harita. Sen bu haritada Türkiye'de il, ilçe ya da ülke sınırlarını göstermek için çizildiğini. Bak yapmak için, göstermek için ne oldu? Amaç. Kullanım amacını gösterir. Ve haritalarda ilk seçilmesi gereken unsurdur. Yani ben bir haritayı çizerken aslında ya ilk buna karar vermeliyim. Çizeceğim de ya ne çizeceğim ama ben? Dağları mı çizeceğim? Akarsuları mı çizeceğim? Gölleri mi çizeceğim? Tarım ürünlerini mi göstereceğim? Amaç. Yani haritada ilk seçilmesi gereken unsur. Ve lejant arkadaşlar haritanın altında işte küçük küçük bir kutu olur. O bazı şeyler vardır. Mesela noktalar vardır. İşte çizgiler vardır. Hangi çizgi, hangi nokta neyi gösterir? Mesela örnek vereyim size şöyle şurada. Mesela şu benim haritam olsun. Haritanın sağ alt köşesinde şöyle işaretler vardır. Der ki adam mesela şu kareyi görürsen der, kareyi, bu il demek.
Şunu görürsen der mesela, şunu görürsen ilçe demek. Küçük nokta görürsen köy demek. Ya da mesela şunu görürsen, mesela bak şunu gördüğün zaman mesela iyi bakın neye benzettim mesela, şunu görürsen demir yolu demek. Ya da şu ne demek? Mesela şu ne demek? Mesela akarsu demek. Hani bunlar haritanın kullanım amacına göre gösterilebilir. Yani bazılarında sadece tarım ürünleri olur, bazılarında sadece ulaşım olur, bazılarında sadece il, ilçe, köy olur. Çeşidine göre değişebilir. Biz bunlara lejant diyoruz. Yani aslında harita anahtarıdır bu. Bu bir anahtardır. Biz buna haritaların anahtarı, rehberi de diyebiliyoruz sorularda. Dikkat. Yön oku da haritanın bir tarafında hani paralel meridyen yoksa adam şöyle bir şey yapabilir. Şöyle bir ok koyar, buraya da K der. Ne demek? Hocam bu K kuzey yarımküre mi? Hayır. Güney yarımkürede de kuzey yönü yok mu? Var. Sadece yön bildirir. K demek kuzey yarımküre demek değil. Dikkat. Coğrafi koordinatlar da böyle haritanın altında böyle gölgeli olarak çok hafif, görüntüyü bozmayacak şekilde böyle ince ince böyle, ben tabii ince çizemediğim için buna böyle paraleller, bu da bir meridyenler gösterilebilir. Aa, hocam yoksa olmayabilir ama olur yani. Onu söylüyorum sadece. Size bir şey daha söyleyeceğim burada. Bence çok soru değeri yüksek olan bir nokta. Sizce bunlardan hangilerine bakarak, şu 5 tane özellikten hangilerine bakarak bir haritanın kullanım amacıyla ilgili bilgi edinebilirsiniz? Kullanım amacı. Yani neden çizdim ben bu haritayı? Şimdi ölçeğine bakarak tek başına neden çizildiğini bilemem. Değil mi? Sadece küçültme oranı. Başlığa bakarak zaten adı üzerinde başlık bana kullanım amacıyla ilgili bilgi verir mi? Başlık Türkiye fiziki haritası, Türkiye toprak haritası mesela olabilir. Türkiye iklim haritası olabilir. Lejanda bakarak olabilir mi? Mesela bir haritanın size sadece lejandını göstersem. Desem ki mesela bu A haritasının lejandı. Bu ne için çizilmiştir desem. Mesela desem ki size bakın. Şunu görürsen volkanik dağ. Bunu görürsen akarsu. Şunu görürsen mesela falez. O zaman bu harita ne için çizilmiştir? Aa, bu harita demek ki yer şekillerini gösteriyor. O zaman Türkiye fiziki haritası diyebilirim. Ya da B haritasında mesela lejandı gösterdiğimde elma var, armut var, üzüm var, muz var, incir var, buğday var hocam. O zaman bu tarım haritası. O zaman ben bir haritanın lejandına bakarak, sadece lejandına bakarak o haritanın kullanım amacı fiziki mi, siyasi mi, idari mi, siyasi idari, nüfus haritası mı, bunlara ulaşabilirim. Tamam mı? Bu bir soru tipidir. Aman dikkat arkadaşlar. Peki geldim size hemen 9. soruyla.
Bir bölgenin haritası çizilirken haritanın aşağıdaki unsurlardan hangisi diğerlerine göre daha önce belirlenir? Önce, ilk seçilmesi. Bir haritayı çizerken zaten kağıdım var. Kuş bakışım var. Her şeyim var ama neye bakarım ben? Ölçek, lejant, yön oku, koordinat, kullanım amacı. Hadi soru sizde. Gelsin cevaplar gelsin. Hadisi hangisi? Kullanım amacı. Bakın haritada ilk seçilmesi gereken unsur. Amaç. Rotası olmayan gemi kayalara çarpar. Rotanı belirle. Ne yapacağını bil. Önce amaç. Aman. Devam arkadaşlar, geldim 10 numaralı sorumuza. Bakalım 10 numara bize neler sormuş. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye fiziki haritasında ve Türkiye siyasi haritasında kesinlikle değişmeyen tek unsurdur? Yani ben Türkiye'nin fizikisini de çizsem, siyasisini de çizsem neyi değişmez? Ölçek değişir mi? Değişebilir. Büyük ölçek kullanabilirim, küçük ölçek kullanabilirim. Kullanım amacı değişebilir mi? Bence değişebilir. Yani ne için çiziyorum? Evet. Coğrafi koordinat Türkiye 36-42 kuzey paralelleri. Evet doğru. 26-45 doğu meridyenleri. Tamam doğru. Bu değişir mi ya? Bir ülkenin paraleli, meridyeni, enlemleri ya da boylamları değişir mi? Bir ülkenin yükselti değeri değişir mi? Ağrı Dağı'nın 50 tane daha haritasını çizsem. 50 tane. Ağrı Dağı'nın yükseltisi 5137 metre ise hep 5137 metre olarak göstermeliyim. Hocam Ağrı Dağı'nı daha küçük gösterdim bu haritada. Küçüldü. Yükseltisini azaltayım mı diye bir şey herhalde kimse bana söylemez. O zaman coğrafi koordinatı asla değişmez. Asla. Lejant işaret tablosu değişebilir. Çizime göre değişebilir. Malatya'nın alanı dese değişmez. Malatya'nın alanı değişir mi? Değişmez. Ama bak dikkat. Harita alanı. Yani ben bir haritada Malatya'yı şöyle de gösterebilirim. Başka bir haritada şöyle de gösterebilirim. Harita alanı değişebilir. Haritada bu da ölçeğe göre değişir. Ayrıntı sonuçta. Ama coğrafi koordinat değişmez arkadaşlar. Peki devam, devam, devam. Geldim 11 numaralı sorumuza. Türkiye fiziki haritasında yukarıda numaralandırılarak belirtilen özelliklerden hangilerinin belirlenmesi için ölçek gerekli değildir? Ölçek mesela 1 bölü 1 milyon, 1 bölü 500 bin ya da çizgi ölçek. Ağrı Dağı'nın yükseltisi için ölçeğe gerek yok. Ağrı Dağı zaten 5137 metre ise yine aynıdır. Değişmez. O zaman burada ölçeğe gerek yok. Kızılırmak Nehri'nin uzunluğu, bir ovanın alanı, alan ve uzunluk ifadeleri ölçekle ilgili. O zaman ölçek lazım. İzmir il merkezinin coğrafi koordinatları. Bir yerin coğrafi koordinatı paraleli meridyeni ölçeğe göre değişir mi? Hayır. Sabit. O zaman bu da değişmez. Doğru mu?
Tamam. O zaman coğrafi koordinat da değişmez. Tamam. Van Gölü'nün gerçek alanı. Van Gölü'nün gerçek alanı arkadaşlar, bir haritanın gerçek alanını, yani bir bölgenin gerçek alanını hesaplamam için ölçek paydasını bulup çarpmam lazım değil mi, hatırlarsanız göreceğiz. O zaman ben bana burada ölçek lazım mı? Lazım. Soruda bana demiş ki hangileri için ölçek gerekli değil? Ağrı Dağı'nın yükseltisi için ölçeğe ne gerek var? İzmir il merkezinin coğrafi koordinatları için ölçeğe gerek yok. Ama bir nehrin uzunluğu ya da bir gölün alanı, bir ovanın alanı için ölçeğe gerek var. Cevap 1 ve 3 Bursa oldu arkadaşlar. Tamam mıdır? Oldu mu? Geldim hap bilgiyle devam. Peki hap bilgi bakalım bize ne demiş? Şimdi biz ölçekleri arkadaşlar büyük ölçek, küçük ölçek olarak ayırıyoruz. Nasıl? Bakın. Küçük bir uygulama yapacağım. 1 bölü mesela 1 bölü 10.000 diyorum. Ya da 1 bölü 1 bölü 1 milyon diyorum. Hocam bunlar ne demek istiyor? Bu ne demek istiyor biliyor musunuz? Ben bu ölçeği şöyle okuyorum. Diyorum ki bakın, bir yerin haritasını çizerken bir yukarıda orayı kağıda sığdırmak için 10.000 defa küçültürsem ancak sığar. Mesela Konya. Örnek. Kağıdım burada. Konya'yı bu kağıda sığdırmam için 10.000 defa 10.000 kat küçültürsem Konya'yı belki bu kağıda sığar. Ya da Konya'yı 1 milyon defa küçültürsem bu kağıda sığar. Şimdi soruyorum. Ben burada Konya'yı 10.000 parçaya böldüm. Burada 1 milyon parçaya böldüm. Hangisinde daha küçük parçalara bölmüş oldum? Hangisinde daha küçük küçük zerrelerine ayırdım? 1 bölü 1 milyonda. Burada Konya bu kadar gösterildi. Ama 10.000'de daha az kat olarak daha az küçülttüğüm için Konya biraz daha büyük oldu. O zaman hangisi daha büyük ölçek oldu? Büyük ölçek 1 bölü 10.000. Küçük ölçek 1 bölü 1 milyon. O zaman diyebilir miyim? Hocam ölçeklerin paydasıyla, paydayla değeri arasında nasıl orantı var? Ters orantı var. O zaman diyebilir miyim? 1 bölü 10.000 1 bölü 1 milyondan daha büyüktür. Aynen böyle bitti. Daha açık bir örnek vereceğim günlük yaşamdan. 1 bölü bir ekmeğin 1 bölü 4'ü mü daha büyük? Bir ekmeğin 1 bölü 4'ü mü daha büyük? 1 bölü 2'si mi daha büyük? Hangisi daha büyük? 1 bölü 4'ü mü daha büyük? 1 bölü 2'si mi daha büyük? Bir ekmeğin 1 bölü 4'ü arkadaşlar Çeyreği demek değil mi? Ama bir ekmeğin 1/2'si demek yarısı demek. O zaman ne diyorum? 1/2. Yani payda küçüldükçe o ölçek daha büyük demek. Anlaştık mı? Bence mantığını anladınız. O zaman girelim. Ölçek paydasındaki sayılar küçüktür. Büyük ölçeklilerde mesela 1 bölü 1 bölü örnek verdim. Mesela 1 bölü 10.000 dedim arkadaşlar. Öylesine yazdım sadece. Ne oldu? Hatta 1 bölü işte 50.000 de diyebilirim. Fark etmez. Tamam. Yeryüzünde dar alanları gösterir. Niye dar alanları? Çok küçültmüyorum ya. Çok küçültmediğim için çok geniş bir alanı o kağıda sığdıramam. Az küçültüyorum. O zaman dar alanları gösterir. Ayrıntı fazla mı? Ayrıntısı fazla. Çünkü çok küçültmedim, çok müdahale etmedim. Sadece 10.000 kez küçülttüm. 1 bölü 1 milyon kez küçültebilirdim. Ama ben daha az küçülttüm. O zaman ayrıntı fazla. Küçültme miktarı az. Az küçülttüm. Bu yüzden haritadaki bozulma da az oluyor. Çünkü az müdahale ettim. 1 milyon defa değil. 10.000 defa, 100.000 defa küçülttüm. Ve burada arkadaşlar ayrıntı fazla değil mi? İzohipsler arası artış miktarı az. Ne demek hocam? Mesela örnek veriyorum size. Çok basit bir örnek. Diyeceksiniz ki hocam evet doğru. Mesela izohipsler yer şekillerini gösterirdi, yükseltileri gösterirdi. Mesela şurası 500 metre arkadaşlar, 500. Burası 600 metre, burası 700 metre, burası da 800 metre değil mi? Şimdi soruyorum size. Kaçar kaçar gitmiş, yüzer yüzer gitmiş. Size desem ki mesela, desem ki daha ayrıntılı çiz. Bunu daha ayrıntılı çiz desem. Yani daha az küçült, daha ayrıntıya gir, ayrıntıya gir dersem 500'den 600'e mi atlarsın? Yoksa 500'den 550, 600, 650, 700. Ne oldu? 500'den 600'e direkt atlamadım kabataslak. 500'den 600'e giderken 550 çizdim. 600, 650. Yani 100 100 kabataslak değil de detaya girdim. 500, 550, 600. Bir anda 500, 600, 700 yapmadım. O zaman büyük ölçekli haritalar daha az küçülttüğü için, ayrıntısı fazla olduğu için izohipsler arasındaki artış miktarı daha az. Yani 1000 1000 değil de 500 500 ya da 500 500 değil de 100 100 gibi gibi. Anlaştık mı arkadaşlar? Mantığını anladınız değil mi? Çok güzel. Ben size küçücük bir soru soracağım. Çok küçük. Bana hangisinin büyük ölçek olduğunu söyleyin. Tamam mı arkadaşlar? Hangisinin büyük ölçek? Mesela şuranın yükseltisi 700 metre olsun arkadaşlar. Şuranın yükseltisi de şöyle okla gösterdim. Burası da 1400 metre olsun.
Peki şuraya geldim. Şuranın yükseltisi, örnek veriyorum sadece, 300 metre olsun arkadaşlar. 300. Şuranın yükseltisi de 320 metre olsun. Şimdi soruyorum size. 1 numaralı harita, 2 numaralı harita. Hangisi daha ayrıntılı gitmiş? Detaya girmiş. Birinci haritada 700'den 1400'e atlamış. Kaçar kaçar gitmiş 700 700. Ama ikinci harita 300'den 320'ye. Kaçar kaçar 20 20. Aa, adam dibine kadar inmiş. Detayın detayına girmiş. O zaman 2 numaralı harita daha detaylı mı? Detaylı. O zaman daha az küçültülmüş. Az küçültmüş. Büyük ölçek. O zaman hangisi daha büyük ölçek? 2. Küçük ölçek deseydim 1. Şöyle bir uygulama yapsam doğru mu? Birinci ölçeğe mesela 1 bölü 1 milyon. İkinci ölçeğe 1 bölü 100 bin. Şimdi soruyorum. 1 bölü 100 bin daha büyük bir ölçek. Daha ayrıntılı. Bakın 20-20 gitmiş. 1 bölü 1 milyon. 1 bölü 1 milyon. 1 bölü 1 milyon. Daha çok küçültmüş. O zaman küçük ölçek. Bak 700-700 gitmiş. Kabataslak gitmiş. Umarım dediğimi anladınız arkadaşlar. Anlaşılması zor bir nokta ama şu an basit oldu gibi geldi. İnşallah anladınız. Bana da işaret verin hocam. Evet, mantığı anladım. Bu da bizi sevindirecek. O zaman devam arkadaşlar. Geldim geldim. Peki hemen bir soru çözelim. Bakalım soruda ne yapacağız? Aa, çok iyisin. Hadi bakalım. 12. Aynı büyüklükteki kağıtlara, bakın aynı büyüklükteki kağıtlara ama kağıtların büyüklükleri aynı. Aynı büyüklükteki kağıtlara sayfanın tamamını kullanacak şekilde aşağıdaki haritalar yerleştirildiğinde hangisinin ölçeği daha küçük olur? Küçük ölçek demek, küçük ölçek demek, küçük ölçek, küçük ölçek demek payda büyük demek değil mi? Payda büyük. Yani çok küçülteceğim. Buraya kadar tamam mıyız? Ölçeği küçük demek, çok küçültmek demek. Yani paydası büyük, 1 bölü 1 milyon gibi düşün. O zaman daha geniş bir alanı bulmam lazım. Hangisi daha genişse, bu alanlardan hangisi daha genişse orada daha çok küçültmem gerekiyor kağıda sığdırmam için. Düşünün ki kağıdım var. Aynı ebatta bir tane daha kağıdım var. Birine arkadaşlar, birine Afrika'yı çiziyorum.
Diğerine de bütün dünyayı çiziyorum. Soruyorum. Hangi haritayı yerleştirirken daha çok küçültmem lazım ki sığsın? Daha çok zorlanacağım. Daha çok küçültmem lazım ki kağıda sığsın. Eşit kağıtlar. Afrika'yı buraya çizerken, örnek veriyorum. 1 bölü 2 milyon defa küçültürsem, 1 bölü 2 milyon defa küçültürsem sığabilir. Ama aynı kağıda dünyayı sığdırmaya çalışırsam sığar mı? Sığmaz. 4 milyon defa küçülttüm, sığmadı. Hatta 1 bölü 10 milyon defa küçültürsem belki bu kağıda sığar. Çok küçülteceğim çünkü çizeceğim alan geniş. O zaman hangisinde ölçek daha küçük demek, geniş alanları sığdırmam için daha çok küçültme yapmam lazım. Cevabım nedir? Dünya haritası. Anladınız mı arkadaşlar? Bir örnek daha vereceğim. Aynı kağıda Konya'yı çiziyorum. Aynı kağıda Türkiye'yi çiziyorum. İki tane kağıdım var. Ebatları aynı. Konya, Türkiye. Hangisinin çiziminde daha çok küçültmem gerekiyor? Konya'yı mı sığdırmak için daha çok küçültürüm? Yoksa Türkiye'yi mi? Türkiye'yi. O zaman alan büyüdükçe, aynı ebattaki kağıtta alan büyüdükçe daha çok küçültme yapmam lazım. Ölçek küçülür. Tamam mı? Oldu mu? Oldu mu? Peki. Devam arkadaşlar. Devam. Geldim, geldim, geldim arkadaşlar. Şimdi bu soru tiplerinde arkadaşlar şunlara da dikkat edelim. Hani ne olur ne olmaz. Bazen mesela adam kağıdı eşitler, alanı değiştirebilir. Hani herhangi bir şey olabilir. Hiç belli olmaz. Çünkü ölçeklerde arkadaşlar şey var. Adam bize soruda aynı ebatta diyebiliyor. Şimdi aynı ebatta dediği zaman arkadaşlar ben bir anda kendimi ne düşünüyorum? Diyorum ki ya eğer aynı ebatsa ben burada bu ebatları yaptığım zaman doğrudan aslında kendi kendime ben o çizdim yaptığım yerin büyüklüğünü anlamam lazım. Eğer büyüklüğünü anlarsam, bu sefer diyorum ki ya büyükse o kağıda sığdırmam için daha çok küçültme yapmam gerekiyor. Yani Türkiye'yi çizersem daha çok küçülteceğim. O zaman daha çok küçültürsem ölçeğin paydası büyüyecek. Küçük ölçek olacak mesela. Gibi gibi. Ya da çok küçük bu ovayı çizeceksem çok fazla küçültme yapmama gerek yok. O zaman büyük ölçek. Mantık bu. Soru çözdükçe daha da iyi oturtacağız. Kısa bir ara vereceğiz. Geldiğimizde görüşeceğiz. Hoşça kalın.